Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem.
Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemelisin. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Enerjik, dinamik, bilgi dolu kanalıma hoş geldiniz. Harika bir kür tarifiyle karşınızdayım. Haftada 4 video paylaşıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu emeklerimi görmeyi unutmayın. Sizler için yapıyorum. Sıcak suyum hazır. Neler neler hazırladım yine sizler için. Bu tarifim karnım davul gibi yemek yedikten sonra pantolonumun düğmesini kapatamıyorum. Gaz, şişkinlik, kabızlık, ödem, sürekli bir reflü gastrit hali olanlar için harika bir tarif. Bu tarifte neler kullanıyorum, niçin kullanıyorum hepsini açıklayacağım. Öncelikle eğer böyle problemleriniz varsa kesinlikle bağırsaklarınızda problem vardır. Hatta bu tarifim o kadar iyi gelecek ki yıllarca kolonoskopi çektirmiş, sonuç bulunamamış. Yıllarca kabızlığa çözüm bulunamamış. Yıllarca bir türlü bu soruna çözüm bulamayan kişilere deva olacak, şifa olacak. Neler var? Salatalık var, nane, taze nane, toz zencefil ve rezene var. Rezene ekliyorum. Şişkinlik gaz için çok etkili. Özellikle biz emziren annelere veriyoruz ya. Bebeğin gazını alsın diye veriyoruz. Hem annede bir sakinlik hali, rahatlama hissi yaratsın diye veriyoruz. Bu tarifimi ne zaman uygulayacağız, nasıl uygulayacağız? Hepsini tek tek anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Öncelikle güne ne olursa olsun böyle sorunlarınız varsa bir yemek kaşığı doğal elma sirkeli su ile başlayın. Bir bardak normal su için, sonra sirkeli su için, sonra normal 1-2 bardak su, sonra kahve için. Daha sonra bir süre süt ve ürünlerinden, ekmekten, tatlı şeker, paketli gıdalardan, meyvelerden uzak durun. Fruktoz ve laktoz da çıkarıyoruz. Çünkü neden? Bunlar da bu göbek şişmesine, karın şişmesine sebep olabilir. Bunlara da izin vermiyoruz. Bunlar olmayacak. Daha çok proteinden, yağdan, sebzeden, cevizlerden zengin bir liste olacak. Erken yemek yemek, çok çiğnemek, bol bol su içmek, kabız bunlar çok önemli. Yürüyüş yapmak. Şu yürüyüş yaptığınızda şu bağırsaklarınızı hareketlendiriyorsunuz ve kabızlığı önlüyorsunuz aynı zamanda çok iyi gelecek. Öncelikle bu tarifime ne ekliyorum? Nane ekliyorum. Neden? Nane çok güzel bir iştah kesici. Aromasıyla birlikte de özellikle bu şişkinlik olanlar için nane bir numara. Hazmı kolaylaştırır, sindirimi kolaylaştırır, daha iyi bir sindirim sağlar sizlere. Daha sonra salatalık ekliyorum. Salatalık lif açısından zengindir, su içeriği yüksektir. Hem uzun süre tokluk sağlar hem de aynı zamanda ağzınızın kokmasını önler ve daha iyi bir nefes almanızı sağlar. Çünkü kabızlık, şişkinlik ya, salatalık da o midede peristaltik hareketleri arttıracak ve mide peristaltik hareketini arttırınca o pis dışkıları da zehirli atıkları dışarıya atacağız. Zencefil yağ yakmada oldukça en etkililerden, baharatlardan bir tanesi. İnanılmaz etkili, yağ yakma modunu açıyor ve zayıflamada bir numara etkili. Ekliyorum. Rezene ekliyorum.
Hop hop. Bunu kahvaltıya kadar olan sürede bitireceğim. Çünkü çok önemli. Sabah aç karnına içmem. Hani o şey dedim ya ben sizlere. İlk dedim sirkeli suyla başlayın. Sirkeli su, bir bardak normal su, bir bardak sirkeli su, bir bardak normal su. Sonra kahvaltıya kadar da bunu bitireceğiz. Bak, inanılmaz güzel bir tadı var. Yumuşak, gaz, şişkinlik ve bu kabızlık için, zehirli atıkları atmak için bir numara. Hadi kimler uygulayacak yorumlara bekliyorum. Lütfen bunu kahvaltıya kadar 11-12'ye kadar için. Günde 2 öğün yapın. 11'de kahvaltı, 5'te akşam yemeği gibi düşünebilirsiniz. Bunu kahvaltıya kadar olan süreçte yapabiliyoruz. Öğlen acıkıyorsanız da çorba salata ya da sebze salata ya da köfte, et ya da salata olabilir. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun diyorum.